Hadi arkadaşlar.
Yani
Aslında
arkadaşlar öyle.
Allah.
Yani burada yemeğe gidiyoruz. Evet. Bu da bayağı çıktık.
Böyle bu ev başlar yani çok hızlı yaptılar. Hatta çat çatısı bile olsa evin yerine yap.
Az önce yanlışlıkla videoyu kapattım. Sonra geriden açtım. Mesela video kesildi gibi. Orada bir şeyler yaptık falan gibi. Olsun. Olur mu?
Böyle ikisi de aynı aynı yani.
Ha.
Ya ikisi de aynı yani böyle. İkisi de aynı.
Hı.
Tamam ya olsun. O bence videonun şeyi doluyor.
Hı.
Burada tek boşaltıyor, tek boşaltıyor, açıyor. Boşaltıyor, açıyor, boşaltıyor, açıyor. Böyle bir ev yap.
Az önceki B M W mi? Değil.
Değil.
Audi. Az önceki B M W neydi arkadaşlar? Az önce ta şuradaki halı sahadaydık. Kestirmeyi kullandık. Geri buraya geldik. Az önce tam şurada bir tane yol vardı.
Böyle.
Orayı göstereyim yine. Burada camide, caminin içinde gösteririz şimdi pazartesi günü.
Yok. Şöyle kocaman. Şurası da burada aynı.
Pazartesi günü gizlice getiririz. Yayını patlatırız.
Hatta işte akşam canlı yap, canlı yapalım lan. Korku videosu, oyun videosu oynayalım mı?
Evet.
O, ne? Korku videosu.
Hamza Gül'ü de çağır hatta. Hamza'yı da çağırırız.
Akşam akşam.
Tamam.
Gece. Hatta böyle video açacağız. Konuşuruz taşları böyle. O, sen, sen telefonda oynarız. Biz de ben de video çekerim böyle. Sen de gösterirsin sen, sen, sen telefonda.
Hı.
Sen telefon şarjı bitene kadar.
Camide fiş varsa hatta şarj götürürüz. Camide vardı herhalde priz. Arkadaşlar bakın bu adam balyadan geliyor.
Göster.
Gökhan. Gökhan yani bu da. Bu da yani bizim tanıdığımız çok iyi. Bakın hatta balya burada kalmış.
Arkadan da gö-
Arada A T V geliyor. Biz Gökhan'a geçeriz bence. Of Gökhan tozlutu her yeri.